Sinopluyuz tabii, yani doğma büyüme buradayız. Sinop'un içinde boş gezmedik. Nelerin nelere ihtiyacın olduğunu tespit ettik bu zamana kadarki hizmetlerimizde. Onun için de bu meclislerin ihtiyaç olduğunu düşündük yürütme kuruluyla birlikte. Bunların oluşturulması için de işte başkanlarını önerdik bugün seçimde. Başkanlarımız da seçildi. Meclis başkanlarımıza hem sorumluluk hem de yetki verdik. Kendi işlerinde bize projelerle gelecekler. Yeni kurulan kent konseyi belediyeye yük olmama kararı aldı. Tabii ki belediyede bir bütçemiz var. Tabii kullanacağız onu ama kendi kaynaklarımızı da belediye kasasına götürüp o kaynaklarla projeleri hayata geçireceğiz inşallah. Kent geliştirme ve kaynak yaratma. Oradaki arkadaşlar hep proje bazında çalışmış, bu konularda profesyonel olan arkadaşlar. Biz yürütme kurulu olarak meclislerden bize gelen teklifleri o meclisimize ileteceğiz. Onlar da nasıl proje yapılabilir, nasıl projelendirebiliriz bu fikirleri diye onlarla istişare edecekler. NKP var, TEMA var, bir de balıkçılar var. Onlar da Sinop'un işte nükleer santrale karşı platform biliyorsunuz NKP. O süreci yürütecekler inşallah. Tema'da doğamızı, yeşilimizi, bağımızı, bahçemizi koruyacak projelerle gelecekler bize. Buna da ihtiyaç vardı Sinop'ta. Evet, çok değerli derneklerimiz var. Biz o derneklerin elini güçlendirmek için buna da bir meclis oluşturduk. Hani sadece bir çalışma grubu olarak kalmasın, meclisi olsun istedik. Onların da çok güzel projeleri var. İnşallah onlar da projelerini hayata geçirecekler. Sinop çok tarihi bir kent biliyorsunuz. Bizim bununla ilgili de çok değerli dernekler var. Çok değerli tarih hocalarımız var. Çok değerli Sinoplu abilerimiz var. Onlarla istişare ettik. Bunun da bir ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Çok onlar da güzel fikirlerle geliyorlar. Bir de benim şöyle bir şey kurdum ben. Kendime bir danışma kurulu kurdum. Yani yürütme kurulunun danışabileceği bir kurul var bizim üstümüzde. Profesörler, doktorlar, Aziz Konukmanlar, Cemalettin Kayalar, Fahri Tanırlar, Nihat Önderler. Bunlardan daha birçok isim var. Ahmet Çobanoğlu var mesela. Bunlardan oluşuyor. Yani bunlar zaten Sinop'un kilit isimleri. Sürekli görüyoruz bunları sahada. Onlara danışarak bazı kararları alıyoruz, aldık. Hani ihtiyaç noktasında onlara danıştık. Onlar da tavsiyede bulundular. Biz de işte aralarından çok ihtiyacı olanları seçtik. Bu şekilde meclisler oluşturduk. Yani bazı konular tek başına, bugün şeyde de söylediğimiz gibi seçimlerde Fahri Tanır hocamız söyledi. Tek başına bir kişi, bir belediye başkanı bu kenti yönetmesini beklersek aksaklık tabii ki olur yani. Onun için biz bu beklentinin dışında belediye başkanımıza, hatta kurum ve kuruluşlarımıza lokomotif olacağız. Bu isteklerle, bu dileklerle çalışmaları biz yapacağız. Onların da yükünü hafifletmiş olacağız. Danışma kurulumu çok özel tutuyorum, çok özel buluyorum. Güzel şeyler yapacağız, söz veriyorum. Sinop'a, Sinoplu'ya inşallah çok güzel şeyler kazandıracağız. Teşekkür ederim.